E, zahmet etmeseydin abla.
Afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun abla.
Ne ablası ya? Mirza ben senden küçüğüm.
Olsun abla, böyle daha iyi.
Peki öyle olsun. Ee, sevdin mi İstanbul'u?
Güzel yani, çok güzel bir şehir. Tabii sevilmez mi?
Sen daha bir şey görmedin. Rüya gibidir İstanbul. Halep, Halep güzel mi?
Halep. Halep bir başka güzeldir. Ne bileyim, bir ağıt gibidir Halep. Hele bir güneş doğar ki.
Peki kızları? Onlar da güzel mi?
Güzeldir. Güzelden de güzeldir. En az Halep kadar güzeldir.
Nasıl, uyuyor mu yine?
Ah, hala uyuyor. Doktor ancak kendine gelir dedi. Neyse, kurtuldu ya. Çok şükür Allah'ıma. Bu kaçıncı kahve kızım? Miden delinecek.
Bir şey olmaz yenge.
Elif nerede?
Bilmem, buralardadır herhalde.
Yiyecek bir şeyler alsaydı. Sen de öldün açlıktan.
Yok, ben acıkmadım sağ ol.
Aa, ne demek acıkmadım?
Canım istemiyor yenge.
Olur mu böyle aç aç kızım? Bir derdin var senin. Anlarım ben, var bir derdin.
Ya boş ver yenge ya. Hiç sırası değil şimdi.
Cem'le mi ilgili?
Nasıl, iyi mi amcam?
İyi oğlum.
Bir daha deneyin.
Alo. Evet benim. Evet, iş başvurusu yaptım. Ne? Anladım. Kaçta dediniz? Evet. Evet biliyorum. Tamam, hoşça kalın.
Ee, nedir durum?
Hiçbir sorun yok efendim. İhaleler içinde birkaç kişiyi devreye soktuk.
Güzel, güzel.
Buyurun efendim.
Evet.
Efendim, Asyalı İnşaat'tan Ali Bey arıyor yine.
Bağla kızım.
Ali Bey, sizi Ömer Bey'e bağlıyorum.
Bağlayın. Ömer Bey, iyi günler. Ben Ali Asyalı.
Biliyorum. Biliyorum Ali Bey. Sizi kokteylde gördüm. Yahu Halep'i birbirine katmışsınız.
Ömer Bey, sizinle konuşmamız lazım.
Ee, şu sıraları çok meşgulüm. Malum yeni proje bütün zamanımızı alıyor. İnşallah başka bir zaman.
Ömer Bey, sizinle mutlaka konuşmam gerek. Konu çok önemli.
Peki o zaman Ali Bey, sizi kırmayayım. Yarın eve gelin.
Arkadaşlar, bundan sonra çok dikkatli olmamız lazım. Her adım dikkatlice atılmalı. Şirketin hayatı tehlikede. Babamın da. Babama hissettirmeden her şeyi biz halletmeliyiz. Bu işin altından kalkmayı becerebilmeliyiz.
Diyelim ki şirketi toparladık. Ya tazminatı ne yapacağız?
Ben yarın gidip Ömer Bey'le konuşacağım. Ve bu tazminat işini ertelemesini isteyeceğim.
Eğer Halep'te sadece işinizi yapsaydınız bunlar gelmeyecekti başımıza.
Levent. Şu anda bunun sırası değil. Olan oldu. Şimdi şirketi kurtarmanın derdine düşmeliyiz.
Sizden ricam bundan sonra benimle muhatap olmanız. Her gelişmeden haberim olsun. Babam iyileşip şirketin başına geçtiğinde de eski düzen devam etsin. Başka bir şey yoksa bitirelim.
Nasıl doktor bey? Bir sorun yok inşallah.
Yok yok, meraklanmayın.
Kadın milleti işte. Kusura bakmayın.
Ne var bunda? Sorarım tabii. Aa.
Eşiniz haklı Hikmet Bey. Öyle hemen şımarmayın. Bu vartayı atlattınız.
Çok şükür.
Sağ olun. Sayenizde.
Ama bundan sonra yasaklar zamanınız başlıyor. Stres yasak, yorgunluk yasak, uykusuzluk, aşırı çalışmak, yıpranmak yasak. Artık dinlenme vakti.
Duyuyor musun?
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Doktor bey, hiç merak etmeyin. Başında nöbet tutacağım artık. Yasakların hepsi uygulanacak.
Peki Hikmet Bey. Sizi eşinize emanet ediyorum. Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Eline düştük yani.
Düştün, hem de nasıl.
İyi günler. Müdür beyle görüşecektim.
Randevunuz var mıydı?
Evet, Sibel Asyalı ben.
Bir saniye. Müdür bey, Sibel Asyalı geldiler. Peki efendim. Ben sizi birazcık bekleteceğim. Şöyle buyurun lütfen.
Sibel Asyalı geldi efendim. İş için. Peki efendim. Sibel Hanım'ı lütfen içeri alın. Girin.
Buyurun Sibel Hanım.
Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
İyi çalışmalar, hoş bulduk.
Buyurun. Özgeçmişinizi inceliyordum.
Hı hı. Aa, aslında yaptığım başka işler de var ama orada...
Yo, bu yeterli. Mutabakata varırsak biz sizinle çalışmak istiyoruz.
Hikmet, sen bana lazımsın. Bugüne kadar çok yordun kendini. Bundan sonra yok canım. Artık benim dediğim olacak. Aç bakayım ağzını.
Yeter, istemiyorum Türkan.
Oo, genç aşıklar.
Ali hoş geldin.
Allah muhabbetinizi arttırsın.
Hoş geldin oğlum.
Nasılmış hastamız bugün?
İyiyim, iyiyim. Şirket ne durumda?
Baba, bırak şimdi şirketi. Kendine bak sen.
Hikmet, şirket umurumda değil. Sen iyi ol yeter.
Bak karını dinle.
Oğlum şirketi kurtarmalısın. Tek umudum sensin.
Merak etme baba. Kurtaracağız. Sen iyi ol. Her şeyi halledeceğiz.